Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Suriye üzerinde dünyanın farklı ülkelerin hesaplaşması, rakabeti ve kapışması devam ediyor. Şimdi tabii bununla ilgili elimizde çok sayıda veri var. Bu verilerin bir kısmını bu akşam birlikte paylaşacağız, konuşacağız. Özellikle Türkiye ve İsrail rakabetiyle ilgili gelişmelere bakmakta fayda var. Çünkü bu hepimizin geleceğini ilgilendiren bir mesele, Orta Doğu'yu ilgilendiren bir mesele, Türkiye'yi Kürdistan'a, Türk ve Kürt barışını ilgilendiren bir meseleden söz ediyoruz. İnanılmaz tabii ki bir diplomasi trafiği var. Askeri faaliyetlerin yanı sıra aynı zamanda tabii ki ekonomik rekabet de var. Suriye yeniden inşa edilirken kim ne kadar pay alacak, bunun da kavgasının olduğunu görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Önce bir tabii bu akşamki ağırlıklı konumuz Suriye-Türkiye rakabeti. Sahaya baktığımızda Türkiye'de, Türkiye kamuoyundan epeyce bir bilgi gizleniyor. Burası kesin. Fakat bir gerçek var. Dünya medyası bu olup bitenleri yazıyor. Kürdistan medyası yazıyor ve sahadaki yerel kaynaklar olup bitenleri aktarıyorlar. Yani ne oluyor, ne bitiyor bunla, bu, buralarda bunu aktarıyorlar. O açıdan bu bilgiler, birazdan paylaşacağım bilgiler son derece önemli. Şimdi o kadar karmaşık bir durumdan söz ediyoruz ki sadece Türkiye ya da İsrail yok Suriye'de. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, işte dolayısıyla DAEŞ karşıtı koalisyon içerisinde yer alan birçok ülke, Körfez ülkeleri, Orta Doğu'nun diğer ülkeleri, yerel güçler var da var. Yani ittifaklar, müttefikler sürekli yer değiştiriyor. Yani sabah birlikte kahvaltı yapanlar öğleden sonra kavga edebiliyorlar. Akşam yeniden barışabiliyorlar. Böyle bir yerden söz ediyoruz. Herkesin tabii ki kendine göre farklı bir hesabı var. Türkiye'nin de bir hesabı var. İsrail'de bir hesabı var. Esad rejiminin yıkılmasının temel sebebi İsrail'in güvenliğiydi. Dolayısıyla Suriye yeniden inşa edile, edilirken Batılılar açısından en azından öncelik olarak İsrail ve İsrail'in güvenliğidir. Yani e, temel kriter bu, hareket noktası bu. Bunun üzerinden Orta Doğu ülkeleri veya diğer ülkelerle ilişki kuruluyor ya da ilişki reddediliyor. E, burada dönüp baktığımızda farklı, ülkelerin çıkarları tabii ki farklılık e, gösteriyor. E, Türkiye, İsrail'le birlikte, e, Körfez ülkeleri veya Batı ülkeleriyle birlikte Rusya sahada. Ee, İran büyük bir yenilgi yaşadı ama İran'ın e, sonuçta ciddi bir ülke, gücü olan bir ülke.
E, İran'ın buradaki hesapları bitmiş değil ya da tamamlanmış değil. E, bütün bunlarla e, birlikte aslında meseleye bakmak, değerlendirmek, yorumlamak e, gerekiyor. Tuhaf şeyler e, oluyor e, işin doğrusu. E, buna hemen bir bakmakta e, fayda var. Ne oluyor, ne bitiyor? E, Türkiye tabii Şam'daki iktidarın el değiştirmesinin hemen ardından Suriye'deki askeri ve siyasi ekonomik nüfuzunu arttırmak istiyor. E, fakat ekonomik olarak e, ciddi krizler yaşadığı için Körfez ülkeleriyle Batı ülkeleriyle rekabet etme şansı yok. Dolayısıyla e, ekonomik açıdan meseleye baktığımızda yeni Şam yönetimi yüzünü Körfez ülkelerine çevirmiş durumda. Tek sebep bu değil. Sonuçta e, Arap ülkelerine daha yüzü dönük. Ama coğrafik olarak Türkiye'nin yakın olmasından kaynaklı da Türkiye ile de ilişkileri kesmek istemiyor. Dolayısıyla Şam'a hakim olmadan önce H T Ş, DAEŞ benzeri gruplar Türkiye tarafından himaye ediliyordu, eğitiliyordu, donatılıyordu. Bugün de bu ilişki çok daha farklı bir formatta devam ediyor. Şimdi bunu eleyelim. Ekonomik olarak Türkiye rekabet edemez buralarda. Fakat tam olarak dışlanmaz da, bunu da eklemek lazım. Fakat başka bir şey var. Yani askeri olarak Türkiye burada iddia sahibi. Yani Suriye'de e, Esad yönetimi döneminde e, birçok yeri işgal etmişti. İşte Rojava e, başta olmak e, üzere buradaki askeri varlığını sürdürüyor. Fakat Türkiye bunlarla yetinmek istemiyor. Daha fazlasını istiyor. Dolayısıyla H T Ş'nin Şam'a hakim olmasından sonra bu defa oturup H T Ş ile bir askeri işbirliği anlaşması imzalamak istiyor. Aynen Irak'ta yaptıkları gibi. H T Ş'den de bunu istiyor. Şimdi e, öyle görülüyor ve anlaşılıyor ki resmi olarak henüz bu anlaşma imzalanmadı. Fakat yapılan anlaşmalar da var. Özellikle askeri ve istihbarat anlamında Türkiye H T Ş'yi eğitip ve donatmak istiyor. Bunun için de H T Ş'de yaptığı anlaşmalara bakılırsa Suriye'nin birçok yerinde Türkiye askeri üs talep ediyor. Yani işgal ettiği bölgelerin dışında. Efrin, Grisipi, Serikani, Cerablus, Elbap benzeri bölgelerin dışında askeri üs talep ediyor. Bunların başında Halep var, Dera var, Humus var, Tartus var, Lazkiye var ve Palmira var. Hatta Derazor var. Yani Suriye'nin tamamında farklı, tabii ki Suriye'nin genel haritasını göz önünde e, getirdiğimizde e, neredeyse tamamında askeri üs elde etmek istiyor. E, Ürdün sınırı dahil olmak üzere. Bunun temel sebebi Suriye'ye tabii ki hakim olmak, tek e, yani söz sahibi e, ülke olmak istiyor. Bir diğeri e, İsrail'i e, burada engellemek istiyor. Batı'yı engellemek istiyor. Yeniden dizayn edilirken Orta Doğu, Suriye dizayn edilirken, paylaştırılırken E, Türkiye burada e, bir pozisyon elde etmek istiyor. Kendine göre bir oyun kuruyor. E, fakat diğerleri de boş durmuyor. Yani İsrail ya da Amerika Birleşik Devletleri, Batı ülkeleri, Körfez ülkeleri de e, boş durmuyor. Körfez ülkeleri Türkiye'nin Suriye'de bu kadar güç sahibi olmasını bir defa istemiyorlar. Suudi Arabistan başta olmak üzere. E, İsrail zaten istemiyor. E, İsrail şunu söylüyor. Diyor ki e, Esad rejimi var olduğu dönemde tehdit İran'dı, Hizbullah'tı. Fakat Şam'da Esad rejiminin yıkılmasından sonra, Şam'ın el değiştirmesinden sonra artık tehdit, tehdit İsrail, İsrail açısından İran, Hizbullah değil, Türkiye ve Türkiye'nin himaye ettiği, himayesinde bulunan H T Ş, DAEŞ benzeri gruplardır. Bu formattaki gruplardır. Bunu da açık açık söylüyor. Hatta Şam yönetimini e, terörist, e, aşırı İslamcı, cihadist bir grup olarak tanımladı. Birçok yeri de tabii ki e, bombaladı e, eş zamanlı olarak bu açıklamalara paralel olarak. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri üzerinde İsrail baskı oluşturuyor. Diyor ki Türkiye'nin tehditleri ciddi ve Türkiye'nin buradaki varlığı, burada nüfus kazanması askeri açıdan, e, H T Ş veya DAEŞ benzeri grupları üzerindeki denetimi, bunların gelişmesi, güçlenmesi e, İsrail açısından bir milli güvenlik sorunudur, bir tehdittir. Bu tehdidi bertaraf etmek için Türkiye'nin burada güçlenmesine, Türkiye'nin destek verdiği veya himaye ettiği, ettiği bu grupları bertaraf etmek istiyor İsrail. Bunun için de özellikle Tartus Lazkiye hattı için e, şunu öneriyor. Diyor ki e, Amerika Birleşik Devletleri'ne Rusya burada kalsın. Yani Türkiye'nin tehdidi, dolayısıyla bu e, cihatçı grupların tehdidinden kaynaklı diyor ki Rusya kalsın. Tercihte bulunuyor. Şimdi öyle anlaşılıyor ki e, Rusya ile İsrail yakınlaşıyor. E, A B D ile e, Rusya'nın e, yaptığı pazarlıklara baktığımızda e, Ukrayna üzerinden yapılan pazarlıklar e, bunun içinde ve merkezinde Suriye olduğunu biliyoruz. Yani e, H T Ş'nin elini kolunu sallayarak Şam'ı ele geçirmesinin temelinde de aslında bu pazarlık var. Ne oldu ne bitti bunun detaylarına girecek durumda değiliz. Çünkü konumuz bu akşam bu değil ama bunu hatırlatmakta da fayda var. Bununla birlikte düşünmek lazım. Şimdi dolayısıyla son günlerde olup bitenlere baktığımızda gerçek durum şu. Rojava ve Şam arasında yapılan anlaşma, sekiz maddeden oluşan anlaşmadan hemen sonra Hakan Fidan, İbrahim Kalın ve Yaşar Güler Şam'a gittiler. Daha önce de gitmişlerdi. Ve bu gidişlerinde şöyle bir karar aldığı söyleniyor. Yani Türkiye H T Ş'den Palmira, Lazkiye, Tartus başta olmak üzere Halep'te, Dera'da ve Derazor'da askeri üs istiyor. Yetmiyor, işgali altında bulunan Gresipi'de de bir askeri üs istiyor. Bunları resmi olarak tabii ki istiyor. Fakat henüz Türkiye ile yeni Şam yönetimi arasında veya H T Ş arasında güvenlik sınır işbirliği anlaşması yapılmadığı için bu duyurulmadı. Ama fiili olarak hayata geçirdiler bunu. Bu anlaşmanın gereği olarak da Palmira'daki Derazor'un bazı bölgeleri ve Tartus Lazkiye hattında, Dera'da, Halep'te, buralarda eskiden Esad rejimi döneminden kalan askeri noktalara veya üslere H T Ş yerleşmişti. H T Ş birçok noktayı boşaltmış, bu askeri üsleri boşaltmış. Buraya Türk askeri ve Türkiye'nin denetimindeki gruplar yerleşmiş. Yani SEMO adı altında veya etiketi altında daha çok bu Orta Asya'dan gelen veya e, işte Çeçenlerden oluşan gruplar e, yerleşmiş buralara. Ve e, tabii bu istihbarat Batılıların elinde var, İsrail'in de elinde var. Durum böyle olunca İsrail son dört beş gündür ya da bir haftadır Palmira başta olmak üzere Dera e, ve e, Suriye'nin farklı bölgeleri, e, Humus, Hama bölgelerini bombaladı, havadan bombaladı. Doğrudan askeri noktaları bombaladı. Yani Türk askerinin veya e, SEMO güçlerinin yerleştiği yerleri bombaladı. Bugün de Lazkiye'de askeri noktaları yüz onuncu e, alay olarak bilinen e, veya e, askeri üst olarak, tabur olarak bilinen Esad döneminden kalan askeri bölgeyi bombaladı. Esad askerleri yok. Burada H T Ş ya var ya da Türk askeriyle Türk askeri denetimindeki gruplar var. Şimdi dolayısıyla durum böyle olunca e, iş e, Lazkiye ve Tartus hattına kadar geldi. Tabii eş zamanlı olarak iki şey daha oldu Tartus ve Lazkiye hattında. Bir, H T Ş son günlerde Alevilere yönelik yeniden bir askeri saldırı operasyon başlattı. Birincisi bu. Bir diğeri Rusya bir askeri operasyon başlattı. Lazkiye'deki e, askeri üssün, üssün bölgesinde en az dört köy ele geçirdiler. Çünkü burada hem askeri üssün güvenliğini sağlamak istiyorlar. Üstelik çok sayıda binlerce Alevi bu askeri üsse sığınmıştı. Dolayısıyla e, Rusya'da böyle bir operasyon yaptı bundan birkaç gün önce. dört ya üç ya da dört köy ele geçirdiler, durdular e, burada. Bu devam edecek mi, kalacak mı bunu bilmiyoruz.
Fakat H T Ş'de bir askeri saldırı başlattı Alevilere yönelik. Soykırım bir dönemdir devam, bir süredir devam ediyor. Mart'ın ilk haftasında başlayan soykırım bir ara durulmuş gibi, uluslararası tepkilerden kaynaklı olarak durulmuş gibi olmuştu ama yeniden hareketlik görüyoruz ve gözlemliyoruz. Şimdi bu Alevi soykırımının arkasında Türkiye olduğu da açığa çıkmıştı. Yani bu birçok tabii çevre tarafından artık kabul ediliyor. E, kabul edilmek değil, belgesi, belgeleriyle, kanıtlarıyla bu ortaya çık-, çıktı ve e, Türkiye'nin bu işin arkasında olduğu ortaya e, çıktı. Sebebi ne? Türkiye niye bu bölgeleri istiyor? Aslında üç sebep sayılıyor. Birincisi, demografik yapıyı değiştirmek istiyorlar. Alevileri buradan sürmek istiyorlar. Aynen Afrin'de Kürtleri sürdükleri gibi. Gris, Piserkani örneklerini de verebiliriz buna. Bir diğeri tabii ki Doğu Akdeniz'e hakim olmak istiyorlar. H T Ş ile Doğu Akdeniz'le ilgili bir anlaşma yaptılar, yapacağız dediler ama H T Ş'nin gücü yok buraları koruyacak veya hakim olacak. Dolayısıyla bu boşluğu Türkiye doldurmak istiyor. Bir diğeri Kıbrıs meselesi var. Kıbrıs meselesi niye var, niye önem kazanıyor? Çünkü Hindistan'ı Körfez'e bağlayan enerji koridoru Kıbrıs'tan geçiyor. Durum böyle olunca asıl kıyametin kopacağı yerlerin başında da Kıbrıs geliyor. E, bu açıdan da e, Türkiye Kıbrıs'ın kendisi açısından güvenliğini sağlamak istiyor. Yani Tartus ve Lazkiye'ye hakim olarak. E, fakat e, İsrail'de, e, A B D ve benzeri ülkelerde buna müsaade etmek istemiyorlar. Şimdi bu kadar karmaşık bir durum. İsrail son günlerde çok sayıda bu askeri üsleri bombaladı. En son Lazkiye'yi bugün bombaladı. Fakat Türkiye'den bir açıklama yok. Yani burada Türk askeri varsa ne kadar can kaybı oldu? Veya Türkiye'ye bağlı, Türkiye'nin denetimindeki gruplar varsa bunlardan ne kadar can kaybı oldu? Tam olarak durum nedir, ne değil? Ölü numarası yapıyor. Yokmuş gibi davranıyor Türkiye. Oysa var. Böyle bir durum var. Uluslararası medya yazıyor. Yani Türkiye'deki medya bunu inkar etse de uluslararası medya bunu yazıyor. Böyle bir gerçek olduğunu e, söyleyelim, e, hatırlatalım. Şimdi Hakan Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyaretiyle ni de buna eklemek lazım. Hakan Fidan bir teklifle Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Birincisi tabii Rojava ile ilgili bir teklifi var. Bunu kamuoyuna da açıkladılar. Defalarca açıkladılar. Dolayısıyla bunun içerisinde DAEŞ dosyası da var. Bir diğeri de Suriye'nin paylaşılmasıyla ilgili bir teklifle gitti.
Suriye-İsrail kapışmasını konuştuğumuz için isterseniz ilk dosyayı oradan e, başlayalım. İlk dosyadan başlayalım, oradan devam edelim. E, teklif şu Hakan Fidan'ın veya Türkiye'nin. Diyorlar ki Şam'ın aşağısı İsrail'in olsun, üstünde de biz olalım. Şam'dan Şam'ın üstünden üstünde de biz olalım. Yani işte yukarı Türkiye sınırına doğru çıktıkları nokta. Dolayısıyla Rojava da bunun içerisinde. İşte Dürzilerin olduğu bölge Şam'ın altı, dolayısıyla Ürdün sınırının bir kısmı, bir kısmını da İsrail'in kontrolünde olmasını istiyorlar. Fakat Türkiye başka bir teklifte daha bulunuyor. Bu H T Ş ile yaptığı, henüz resmi olarak duyurmadığı askeri anlaşmayı A B D'ye de kabul ettirmek istiyorlar. Diyorlar ki Palmira'da, Derazor'da, Lazkiye ve Tartus benzeri yerlerde, dolayısıyla Halep'te askeri üs kuralım. Yani Türkiye'nin Türkiye'ye ait askeri üsler olsun. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin, NATO'nun, dolayısıyla Batı ülkelerinin çıkarlarını koruyacaklarını vaat ediyorlar. Bununla birlikte Rojava dosyasına baktığımızda da diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri, dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte bölgede hareket eden, varlığını sürdüren Fransa başta olmak üzere diğer ülkeler, DAEŞ karşıtı koalisyon içerisinde yer alan ve bölgede asker bulunduran ülkeler askerlerini geri çeksin. Buralara biz yerleşelim. Mesele DAEŞ ise DAEŞ'le mücadele edeceğiz. Bir koalisyon da oluşturduk. Geride bıraktığımız haftalarda Amman'da bir toplantı yaptılar. Ürdün, Türkiye, Irak, Lübnan ve H T Ş. Yani Suriye'nin yeni yönetim içinde yer aldığı bir e, toplantı yaptılar. Toplantının merkezinde veya amacı DAEŞ'le DAEŞ'e karşı mücadeleydi. Teröre karşı tırnak içerisinde mücadeleydi. Bunun içerisinde Kürdistan, Kürdistan İşçi Partisi'ni de koyuyorlar. Kürtleri de koyuyorlar. Bir e, koalisyon, e, bir e, koordinasyon odası ya da kurdular. Operasyon odası kurdular diyelim. E, bu teklifle de tabii bu teklifle de gittiler. Yani DAEŞ'e karşı mücadele edeceğiz. Hol kampı ve DAEŞ'in DAEŞ'lerin tutulduğu hapishaneleri kontrol ederiz. Bu konuda garantiler veriyorlar. E, fakat İsrail ve e, özellikle İsrail bu teklifi reddediyor. Kabul etmiyor. Güvenmiyor Türkiye'ye. Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, özellikle Suriye'nin tamamında askeri üslerin kurulması teklifine karşı çıktığı söyleniyor. Yani Rojava ile ve DAEŞ'le DAEŞ'e karşı mücadelenin müzakere konusu olacağını söylüyorlar.
E, bu konuda güvenceler istiyorlar. Ancak Türkiye'nin Suriye'nin tamamında askeri üsler oluşma, oluşturmasına da karşı çıkıyorlar. Yani bir e, mutabakata varılmış değil, bir anlaşmaya varılmış değil. Dolayısıyla e, Türkiye'nin teklifi henüz kabul edilmiş değil. E, Türkiye bu teklifi revize, revize eder mi, yeni bir teklifle gider mi bunu bilmiyoruz. Tabii bu, bunlar pazarlık konusu veya pazarlık e, mesele, meseleleri. Ama bölgede sahada, sahaya baktığımızda e, tablonun böyle olduğunu söyleyebiliriz. Bir bilgi daha var, teyit edilmemiş bilgi ama kulis bilgisi olarak e, söyleyebiliriz. Colani'nin Türkiye'ye gittiği söyleniyor. E, fakat Türkiye'den konuya ilişkin bir açıklama yok. Ancak Arap medyasına yansıyan bilgiler var. Yani Colani'nin Türkiye'ye gittiğine dair e, bu meseleleri konuşmak için öz, özellikle Türkiye'nin askeri e, üslerin e, kalıcılığı veya bu askeri üsleri kurması için e, görüşmeler için gittiği konusunda bir takım bilgiler var. Fakat Türkiye veya Türkiye'den konuya ilişkin herhangi bir açıklama yok. Şimdi bütün bu meseleler tabii ki Kürt meselesini nasıl e, etkileyecek? Türkiye'de Kürt sorunu çözümüyle ilgili Ankara ve İmralı arasında devam eden e, görüşmeler veya e, devlet heyetiyle İmralı, İmralı arasındaki, Sayın Öcalan arasındaki e, görüşmelere nasıl etkileyecek? Tabii ki etkileyecek. Yani e, Kürt meselesi sadece e, Türkiye ile Kürtler arasında bir mesele değil. Uluslararası bir mesele olduğu için bu gelişmelerin tamamı etkiliyor. Eğer Ankara Amerika Birleşik Devletleri'nden özellikle Rojava ile ilgili, Suriye ile ilgili istediğini almış olsa tablo bambaşka olacak. Ama istediklerini almadığı zaman tabii ki Türkler, Türk devleti e, Kürtlere duyduğu ihtiyaç çok daha fazla artacak. Yani bu gerçeği de kabul etmek lazım veya görmek e, lazım. E, bir diğer önemli nokta ise şu arkadaşlar, Suriye e, sadece Suriye değil. Suriye aynı zamanda Irak'tır. Suriye aynı zamanda İran'dır. Yani geniş bir coğrafyadan söz ediyoruz. Hatta aynı zamanda Türkiye'dir. O açıdan Şam'daki gelişmeler, Suriye'deki gelişmeler Irak'ı da, İran'ı da, Türkiye'yi de doğrudan etkiliyor. Aslında bölgenin tamamını tabii ki etkiliyor. Dünyayı etkiliyor. Küçük bir e, kara parçasında üçüncü Dünya Savaşı e, yaşanıyor. E, o açıdan tabii e, dinamo taşları gibi, yani e, Irak'ta fay hatları hareketli, kırılgan son derece ve e, İran, yani e, şiddetli depremlerin yaşanabileceği bölgeler, siyasi ve askeri olarak söylüyorum bunu.
Bu tabiri kullanıyorum. E, o açıdan bütün bunlar birbirini etkileyecek, e, tetikleyecek e, potansiyele, yani büyük bir e, potansiyele e, sahip. Durum böyle olunca e, Türkiye'nin e, buradaki pozisyonu e, giderek kritik bir e, önem kazanıyor. E, iki yol var önünde Türkiye'nin. Ya Kürtleri inkar ederek, Kürtlerle savaşacak, savaşarak hedeflerine ulaşacak ki bu imkansız, öyle görünüyor. Ya da e, bütün bu e, planlarından vazgeçip Kürtlerle anlaşarak e, yeni bir gelecek oluşturabilir. Anladığımız kadarıyla Türkiye'nin gönlü birincisinden yana. Yani yapabilirsem Kürtleri ezip geçeyim, Kürtler hak hukuk sahibi olmasın. Fakat yapamazsam e, günün sonunda e, yani bir zorunluluktan kaynaklı olarak oturup Kürtlerle anlaşmak zorundayım. Yani dolayısıyla e, Kürtlere, Kürtlerle ilgili kapının tam olarak e, kapanmamasının veya kapatmamaların temel sebebi e, bana göre e, budur. O yüzden çok tuhaf tabii, ilginç e, gelişmeler e, yaşanıyor. Bu gelişmelerin önümüzdeki günlerde daha da artması, farklı bir e, format e, formatta karşımıza çıkmasını e, doğrusu bunu ben bekliyorum. E, bakalım yani bu önümüzdeki on gün son derece kritik. Yani sadece sözünü ettiğimiz konuyla ilgili değil. Bir de Türkiye'de Kürt meselesi var. İmralı ve Ankara arasındaki görüşmeler. Devlet ya da hükümetin kendisi ağırdan alıyor. Yani zamana oynuyor. Belli ki sebepleri var. Yani zamana oymama, oynamalarının, oyalamalarının bir sebebi var. E, Kürt tarafına baktığımızda daha net, daha bütünlüklü hareket ediyorlar. Dün Tuncer Bakırhan'la e, program yaptım. Bu kanalda izlemişsinizdir. Medya Haber'de yaptığım programı. E şimdi net ifadeler kullandı. Be- beklentiler var. Oluşmuş bir takvim de var. Çok hızlı bir şekilde hatırlatayım izleyicilerimize. Bunu diğer bir program konusu yapalım. Çünkü bununla ilgili de önemli bilgiler var. Bunu da sizlerle bir başka programda paylaşmak isterim. Yeni bilgilerle birlikte. Birincisi, aileler Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Adalet Bakanlığı açıkladı, değerlendiriyoruz. Yani gidecekler. Önümüzdeki günlerde e, aile ziyareti olacak. Sadece Sayın Öcalan'ın ailesi değil. Sayın Öcalan'ın yanında bulunan diğer e, tutsakların da aileleri bir e, görüş yapacaklar. Hemen ardından İmralı heyeti gidecek. Sayın Öcalan'la bir görüşme yapacaklar. Bayramdan sonra da İmralı heyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek, bir araya gelecekler. İşte bütün bu takvim aşağı yukarı on güne sıkışmış durumda. Yani on gün içerisinde veya iki hafta içerisinde bunların tamamlanması bekleniyor. İşte buradan çıkacak sonuç, buradan gelecek mesajlar, Türkiye'nin içerisindeki gelişmeler, dolayısıyla uluslararası gelişmeler, bütün bu on gün içerisinde olup bitenler önümüzdeki dönemi de tayin edecektir. Yani tamam mı, devam mı? Bunu anlamış olacağız. Bu kadar diyelim bu akşamlık. Tabii ki her zaman olduğu gibi desteklerinizi bekliyoruz. Yorum yazarak destek olabilirsiniz. Bu yayının linkini kendi dijital medya hesaplarınızdan ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Elbette kanala abone olmayanların da kanala abone olmalarını rica ediyoruz. Kapatıyoruz. Yarın yine buradayız.